Ben Rabia Betül Armağan, Oriflame'de üst direktörüm. Oriflame'de birbirinden güzel kazanç fırsatları nasıl sağlanır, ne yapmamız gerekir? Gördüğünüz bu fırsat sunumuyla ilerlememiz gereken adımları anlatacağım. Öncelikle fırsat sunumu kimlere anlatılır? Ondan çok kısaca bahsetmek istiyorum. Oriflame'i hiç tanımamış, hiç bilmeyen kişilere anlatır. Çünkü Oriflame'in kazanç fırsatlarından bahsedeceğim şimdi. Bu gördüğünüz fırsat sunumuyla ilerleyeceğim. Öncelikle yeni arkadaşlarımızı tanışıp onların hayallerini sormamız çok önemli. Çünkü şirket hayalleri üzerine kurulmuş bir şirket olduğu için kişilerle tanışıp hayallerini sorduktan sonra minik şirketten bahsedeceğiz. Tam 50 yıldır Oriflame ile değişen hayatlardan bahsedeceğiz. 1967 yılında kurulmuş bir şirket. İsveç doğasından esinlenen yüksek kaliteli güzellik ürünlerini geliştiren, hayalleri gerçeğe dönüştüren bir şirketteyiz. 160 tane bilim insanıyla çalışıyoruz. Ar-Ge sistemimiz var, araştırma ve geliştirme bölümü. Bir ürünün kataloğa girme süresi 5 ile 8 yıl. Ürünler tamamen bitkisel ve bitki kök hücrelerinden elde edilen ürünler. Hayvanlar üzerinde test edilmiyor, klinik de testlerden geçiyor ve gönüllü 7000 tane insan üzerinde denenen bir şirket. Onun için şirketimiz çok güvenilir ve güçlü global bir şirketiz ve bizler de bu global şirketin marka ortağıyız. Sonra bu şirket, bu kadar güçlü bir şirketin içerisindeyiz ya, bize neler sunuyor? Aslında burası çok önemli. Oriflame ile hayatlar değişebilir mi? Evet, gerçekten değişebilir. İlk sizdeki değişimi ne oluyor? Şirket bize ilk 3 adımdan bahsediyor. Harika görün, para kazan ve eğlenceden bahsediyor. İlk yapmamız gereken şeylerden biri harika görünmek. Nasıl harika görünüyoruz? Oriflame'in ürünlerini kullanmaya başladığınız günden itibaren gerçekten harika görünmeye başlıyorsunuz. Bizim hem biliyorsunuz ki kişisel bakım ürünlerimiz, kozmetik ürünlerimiz, sağlık ürünlerimiz, yani kategori olarak çok fazla ürüne sahibiz. İçten ve dıştan ürünlerimizi kullanmaya başladığınızda gerçekten harika görünmeye başlıyorsunuz. Ürünleri kullanıp tavsiye etmeye başladığımız andan itibaren Oriflame'de gerçekten para kazanıyoruz. Oriflame'de 3 şekilde para kazanıyoruz. Nasıl? Hemen kısaca bahsedeceğim. 1. Biz Oriflame marka ortağı olduğumuzda ürünlerimizi %30 indirimle alıyoruz. Aslında bu bir kazanç. İkincisi, bunu tavsiye ettiğimiz zaman, yani insanlara ürünleri gösterip anlatmaya başladığımız andan itibaren de %30 karı cebimize koyuyoruz. Her ürünün %30 karı bizim. Üçüncü kazanç ise kendi işimizin patronu olmaya başlıyoruz. Yani ne yapıyoruz? Oriflame'de marka ortakları bulmaya başladığımız andan itibaren kendi işimizin de patronu oluyoruz. Öncelikle ne demiştik? Ürünleri tavsiye ettik. Sonra patron olmaya başlıyoruz. Yani ne yapıyoruz? Ekip kuruyoruz. Ekip, şöyle bir görselimiz var bizim. Şurada da göstermek istiyorum. Bu sizsiniz. Bu sizin 5 tane arkadaşınız.
Oriflame'e 5 arkadaşınızı dahil ettiğiniz zaman başarı merdiveninin ilk basamağı olan %4'e geliyorsunuz. Nasıl? Siz 100 puan sipariş verdiniz. 5 arkadaşınız da 100 puan sipariş verdiğinde ekip puanınız toplamda 600 puan oluyor. 600 puan olduğunuzda %4 seviyesine gelmiş oluyorsunuz ve önümüzdeki ay faturanızı yatırdığınız zaman veya siparişinizi verdiğiniz zaman 50 TL ile 70 TL arası bir kazanç elde ediyorsunuz. Sonra gidip bu 3 arkadaşınıza ben işte örnek veriyorum, isimlerle veriyorum, Ayşe, Fatma, Hatice diye. Ya arkadaşım ben geçen ay Oriflame'e kaydoldum ve bu işi sadece ürün tavsiye ederek başladığım bu işten geçen ay şu kadar para kazandım dediğiniz zaman onların da %4'e gelmesini sağladığınız zaman siz otomatikman %12 lidersiniz. Aslında Oriflame'in kırılma noktalarından biri. Çünkü neden? Biliyorsunuz ki Oriflame'de 7 tane kazanç var. 1. Her ürünün %30'u bizim. Yani sattığım her ürünün %30'u bir cebimde kalıyor. 2. Her ayın 10'unda düzenli maaş. 3. Her kariyer adımında nakit ödül. 5000'den başlayan 5 milyona giden 11 trilyon bir paradan bahsediyorum. 4. Yurt içi ve yurt dışı seminerleri. 6. Bağkur ve sigorta. 7. Şu an biliyorsunuz ki 90 günde ünvan var ve araba ruhsatları sizin adınıza. Opel Corsa ve Mercedes'ten oluşan altın direktör ve üzerine Opel Corsa, elmas ve üzerine Mercedes serisi. 8. Miras. Yani biz işimizi bıraktığımızda veya sağlığımız el vermediğinde veya işte vefat ettiğimizde çocuğumuz, eşimiz işimizi devralabiliyor. Bu kadar güzel kazançları elde edebilmemiz için yapmamız gereken şey neydi? Oriflame'de ekip kurmaya başlıyoruz. Bu bizim başarı merdivenimiz ki burada görüyorsunuz ki sonsuzluğu işaret ediyor. Az önce anlattığım nakit ödüller 5000'den başlayan 5 milyona giden 11 trilyon nakit ödül ve bu paralar alınan paralar. Yani burada gördüğünüz gibi Türkiye'de globalde olan 4 tane şahane kadından birazcık bahsedeyim. Özgül Hanım, Özden Güleski, Emine Saraç ve Zeynep Soylu. Bunlar da benim gibi sizler gibi Oriflame'e ücretsiz kaydolup ve Oriflame'de ekip kurmaya başlayan harika kadınlar. Biraz da eğlencelerinden bahsetmek istiyorum. Oriflame'in eğlenceli biliyorsunuz ki az önce de söyledim. Yurt içi ve yurt dışı seminerleri var. Direktör olduğunuz zaman yurt içi seminerlerine hak kazanıyorsunuz. Altın ve üzeri olduğunuzda da yurt dışı seminerlerine hak kazanıyorsunuz. Benim ilk seminerim Kıbrıs semineriydi. 2022 yılı Mart ayında da tekrar Kıbrıs seminerimiz olacak. Bütün direktörler, Türkiye direktörleri olarak da Kıbrıs'ta 4 gün boyunca ücret ödemeden harika bir seminere katılacağız ki eminim ki sizler de orada olmak istersiniz.
Bugün bize katılın ve hayatınızı tamamen değiştirin. Nasıl mı? Hemen okuyorum. Ben bu bölümü çok seviyorum. Neden? Çünkü gerçekten burası çok önemli. Oriflame ile değişim mümkün mü? Siz de hayatınızı Oriflame ile değiştirmek istiyorsanız maddi olarak hiçbir risk almıyorsunuz. Hiçbir yatırım yapmıyorsunuz. Hemen işe başlarken eğitimiyle sizlere Oriflame'de ilk almanız gereken eğitimi veriyoruz. Bugün Oriflame ile hayatınızı değiştirmek ve hayallerinize bir adım daha atmak için bu fırsatı kaçırmayın. Şimdi sizlere sormak istiyorum. Kimler harika görünmek ister? Kimler para kazanmak ister? Kimler seyahat etmek ister? Çünkü Oriflame size bu üçünü de sunuyor ve hayatınızı tamamen değiştiriyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.